Evet arkadaşlar, yine yanımızda e, misafirimiz var. Misafirimizi bir tanıyalım.
İsmim Abdullah, e, Kayseriliyim. E, Durmuş Ali Demir arkadaşım, onun vasıtasıyla geldim.
Durmuş Ali abi sana anlattı mı böyle böyle bir tertip var diye?
Evet, evet, evet. E, biraz bahsetmişti. Eğlenceli, e, güzel geçiyor. Öyle.
Sizin peki oralarda böyle aktiviteler oluyor mu?
Yok, yok. Yani çok eskiden oluyormuş. Babamlar anlatırlar ama e, şu an yok öyle bir şey. Aha.
Peki şimdi bu atmosferi gördünüz. Ee, nasıl bir şey? Yani tavsiye eder misiniz arkadaşlarınıza?
Yani şöyle e, bir sıcak bir ortam. E, yani insanların kaynaşması adına köylülerin birbirine uzaktan gelenler varmış, öyle anlatılıyor. Köylülerin birbirini tanıması veya tanıyanların arasındaki bağın devam etmesi konusunda bence gayet güzel bir organizasyon. Aha.
Evet, biz de misafirimize hoş geldiniz diyoruz. Ee, iyi eğlenceler dilerim efendim.
Teşekkür ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.